Merhaba çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz ekran başına. Şimdi sizlerle bugün matematik dersinden devam edeceğim. Yalnız matematik dersinde daha önceki konularımızda zaman ölçülerini işlemiştik, saatleri. Bugün ben bununla ilgili değil de daha geçmiş konularımızla ilgili ilintili olan önce bölme işleminden başlamak istiyorum. Kalanlı ve kalansız bölme işlemleri ile ilgili alıştırmalar yapacağım. Tabii ki siz beni izlerken aynı zamanda umarım masanızın üzerinde defteriniz, kaleminiz, kitabınız, her türlü hazırlığınız vardır. Elinize kaleminizi alıp benimle birlikte siz de hem dinleyip hem işlemi birlikte yapabiliriz. Bölme işlemi çıkarma işleminin kısa yoluydu. Evet, ne yapıyorduk çıkarma işleminde? Bölme işleminin uzun yolu olarak aynı birimli sayıları tekrar tekrar arka arkaya çıkarma işlemi yapıyorduk. Bu da çok uzun sürüyordu. Ama biz daha kısa bir yoldan bölme işlemiyle yapıyorduk. Bölme işaretleri çocuklar, bu bir bölme işareti, bu bir bölme işareti, bu bir bölme işaretidir. Bölme işleminde bölünen sayı, bölen sayı, bölüm ve kalan vardır. Şimdi bir bölme işlemini yaparken örnek olarak alıştırma yapacağımız için şöyle bir alıştırmayla başlayabilirim. 27'yi ben 3'e bölmek istiyorum. Şimdi burada 27 nedir? Bölünen sayı. 3 nedir? Bölen sayı. Evet, burada ne var? Bölüm. Evet, burada ne var? Kalan. Şimdi 27'nin içerisinde şöyle de diyelim. 2'nin içerisinde 3 arıyoruz. Çünkü bölme işlemine en büyük basamak olan onlar basamağından başlanır. 2'nin içerisinde 3 arıyoruz. Fakat <coughs> 2'nin içerisinde 3 olmadığı için yandaki sayıyla birlikte yani 27'nin içerisinde 3 arayacağız. Ama bunu söyleyelim. 2'nin içerisinde 3 yok. 27'nin içerisinde 3 arıyoruz. Ben üçer üçer sayıyorum. 27'ye geldiğim zaman duruyorum. Evet, üçer üçer ben nokta koyarak saymayı tercih ediyorum. Çünkü bölme işlemini bilebilmemiz, yapabilmemiz için ritmik saymaları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Eğer ritmik saymayı bilmiyorsak biz bölme işleminde çok zorlanırız. Bizim de sizlerden ricamız ikiler, üçler, dörtler, beşler, altılar ritmik saymayı mutlaka mutlaka ileriye geriye şekilde tekrarlar yaparak unutmamaya çalışalım, öğrenelim. Evet, şimdi üçer üçer sayıyorum. Ben buraya çubuklar da koyabilirim. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 dedim. Çünkü bölünen sayım 27. 27'nin üzerine çıkamıyorum. Ve bakıyorum 27'nin içerisinde kaç tane 3 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 defa 3 var. Koydum. Buraya bir çarpma işareti koyuyorum. Bu demektir ki bölüm ve bölen sayı birbiriyle çarpılacak. 3 kere 9 veya 9 kere 3. Çocuklar, çarpma işleminde sayıların yerleri değişse bile sonuç değişmez. Yani 9 kere 3 de 27'dir. 3 kere 9 da 27'dir. Sayıların yerleri değişse bile sonuçlarımız değişmiyor. 9 kere 3 veya 3 kere 9 27. Tam basamaklar alt alta gelecek şekilde yazıyorum. 7'den 7 çıktı. Yalnız çıkarma işlemine geçerken bölme işlemini onlar basamağından başlayıp yaptık. En büyük basamaktan başlayıp yaptık. Ama çıkarma işlemini en küçük basamak olan birler basamağından başlayarak yapacağız. 7'den 7 çıktı 0, 2'den 2 çıktı 0. Şimdi burada 0 kaldığı için bu bir kalansız bölme.
Eğer burada bir sayı kalsaydı kalanlı bölme olacaktı. Bu kalansız bölme. Tekrar ediyoruz. 27'yi 3'e bölüyorum. Onlar basamağındaki sayıdan başlıyorum. 2'nin içerisinde 3 yok. 27'de 3, 9 kere var. 9 kere 3, 27. Birler basamağından çıkarma işlemine devam ediyorum. 7'den 7 çıktı 0, 2'den 2 çıktı 0 diyerek işlemi sonuçlandırdım. Şimdi size tam bunun kalansız değil de kalanlı bölme işlemiyle ilgili alıştırmalar yapacağız. Evet, kalansız bölme işlemi. Şimdi 34 sayısını ben 4 sayısına böleceğim. Bölünenim kaç? 34. Bölen sayım kaç? 4. Bölümüm bilmiyorum. Kalanım bilmiyorum. Evet, yine burası bölünen sayı. Peki ben bölme işlemine nereden başlayacaktım? En büyük basamak olan onlar basamağından başlayacağım. Onlar basamağındaki sayıyı da bölen sayıyı arayacağım içinde var mı diye. Bakıyorum 3'ün içerisinde 4 yok. Çünkü 3 küçük bir sayı. 3 4'ten küçük bir sayı olduğu için yok. Ne yapıyorum? 30 yanındaki arkadaşıyla birlikte. Yani 34'ün içerisinde 4 arayacağım. Bu ne demekti? 34'ün içerisinde kaç tane 4 vardır? Şimdi çocuklar sayarken dörder dörder sayacağım. Bakacağım. Ben şuraya ritmik saymalarımı yazıyorum. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Bunu böyle yazıp ve okumak, bir kez daha tekrar etmek, ezberlemek demektir, öğrenmek demektir. 34'ün içinde 4 arıyorum. Ben şimdi dörder dörder sayacağım fakat dörder ritmik saymamda 34 sayısı yok.
36 var, 32 var. 36 olamaz. Çünkü buradaki bölünen sayıda büyük sayı olmayacak. Hemen oradaki en yakın durakta ben duracağım. Şimdi bakıyoruz. Beraber bakıyoruz. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. 36'ya gelemiyorum. Çünkü 36 dersem 34'ten daha büyük sayı ortaya çıkıyor. Demek ki 36'dan 34'e en yakın olan sayım kaçtır? 32. Burada duracağım. Kaç kere saymışım? Kaç kere bulmuşum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kere. Evet, şuraya 8'i yazdım. Ne yapıyorduk? Buradaki sayıyı bölen sayıyla bölümü birbiriyle çarpıyorduk. Yani 4 kere 8. Hemen ben 8 parmağımı açtım ve dörder dörder saydım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Yani 8 kere var. 8 kere 4, 32. Tam basamakları alt alta getirip tekrar yazıyorum. 4'ten nereden başlıyordum bölme işlemine, çıkarma işlemine? Birler basamağından. 4'ten 2 çıktı, 2 kaldı. 3'ten 3 çıktı, 0 kaldı. Buradaki sıfırın hiçbir değeri yok. Demek ki burada kalan sayımız kaç? 2. Çocuklar burada bir ipucu vereyim mi size? Bölen ve bölüm çarpıldığında normalde bölünen sayıyı vermeli. Yalnız burada eğer kalanımız varsa kalanla da toplarsak burayı bulabiliriz. Bölünen sayıyı bulabiliriz. Şimdi 42'yi bir örnek daha yapalım. 42'yi 5'e böleceğim. Bölünen sayım kaç? Burası örnek 1.
Burası örnek 2. 42'yi ben 5'e bölmek istiyorum. Peki 42'yi 5'e bölebilmem için ne yapacağım? Bakacağım. 4'ün içerisinde 5 arayacağım. Fakat 4'ün içerisinde 5 olamaz. Neden olamaz? Çünkü 4 5 sayısından daha küçüktür. Ne yapıyorum? Yanındaki arkadaşıyla birlikte arıyorum. Yani 42'nin içerisinde 5 arıyorum. Ne yapıyorum? Beşer beşer sayıyorum. Hadi bakalım devam edelim. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Ben buraya kadar yazmak istedim. Sonuçta kendi 42'ye yakın sayıda da durabilirdim. Şimdi bakıyorum. 42'ye en yakın sayı, yani 42'yi geçmeyen sayımız kaç var? 40. Demek ki ben buraya kadar sayacağım. Bakıyorum kaç kere saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 kere. Demek ki 42 sayısının içerisinde beşlik gruplara ayırdığımızda 8 tane grup olur. Yazıyorum ve bir çarpma işareti koyuyorum. Ne demekti bu? Bölen sayıyla bölümü birbiriyle çarpacaktı. 8 kere 5 kaç eder? Evet, 8 kere 5 bakalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Hemen 42'nin tam altına yazıyorum. Ve çıkarma işlemine birler basamağından devam ediyorum. 2'den 0 çıktı. Evet, 0 olmayan bir sayı olduğu için 2. 4'ten 4 çıktı, 0. Bu da kalanlı bir bölme. Evet. Tekrar örneğimize bir inceleyelim, devam edelim. Ben 42 sayısını 5 sayısına bölmek istiyordum. 4'ün içerisinde 5 aradım. 4'ün içerisinde 5 yok. Çünkü 4 5'ten küçük bir sayı. Küçük sayının içerisinde kendinden büyük bir sayı olamaz. Hemen ne yaptım? 42 sayısının içerisinde 5'i aradım.
Kaç tane beşlik grup varmış saymaya başladım. Beşer beşer sayıyorum ve 42'ye en yakın yerde duracağım veya kendinde duracağım. Eğer kendi yoksa ona en yakın durakta duracağım. Hemen sayıyorum. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Kaç kere oldu? 8. 8 ile 5'i ne yapıyorum? Çarpıyorum. 8 kere 5, 40 diyorum. Basamaklar alt alta gelecek şekilde yazdım. Ve çıkarma işlemini birler basamağından devam ettim. 2'den 0 çıktı 2, 4'ten 4 çıktı 0 kaldı dedim. Şimdi bir başka alıştırmayı yapalım. Evet, üçüncü bir alıştırmaya geçeyim. Evet, 23 sayısını 3 sayısına böleceğim. Birlikte yapıyoruz. Sizler de bana eşlik etmenizi istiyorum. Evet. 2'nin içerisinde 3 yok. Ne yapıyorum? 23 ile birlikte arıyorum. 23 sayısının içerisinde kaç tane 3 var? Ne yapıyorum? Üçer üçer sayıyorum. 23 varsa 23'te duruyorum. 23 yoksa en yakın yerde duruyorum. Evet, devam ediyorum. Üçer üçer sayıyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Aa, galiba 23'ü geçtim değil mi çocuklar? O halde 23'e en yakın durak 21'in olduğu durak. Hemen bunu kapatıyorum ve devam ediyorum. 21, 23'ün içinde kaç tane 3 varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 3 varmış. Yazdım buraya. Bölüm kısmına yazıyorum. Çarpma işaretini koyuyorum. Mutlaka koyuyorum unutmayayım diye. Ne yapıyorum? 3 ve 7'yi birbiriyle çarpacağım. Çocuklar 3 ve 7. 3 çarpı 7 veya 7 çarpı 3.
Çarpma işleminde sayıların yerleri değişse bile sonucun değişmeyeceğini söylemiştik. Biz buna çarpma işleminin değişme özelliği diyoruz. Değişti, sonuç değişmedi. 3 kere 7, 21. Yalnız basamakların mutlaka ve mutlaka alt alta gelmesini istiyoruz. 3'ten 1 çıktı, 2, 2'den 2 çıktı, 0. Ay nedense bugün yaptığım hep işlemlerde kalanım 2 oldu. Ama öyle bir şey yok. Evet, 2 ne oldu burada? Kalan sayı oldu. Peki, bu da örnek 3'ümüzdü çocuklar. Örnek 3. Şimdi bir örnek daha yapalım. Örnek 4 diyelim. Peki şimdi burada 30 sayısını ben 4'e böleceğim. Devam ediyoruz. 3'ün içerisinde 4 yok. Kaçta arıyorum? 30'da 4 arıyorum. Hemen dörder dörder 30'a en yakın sayıda duruyorum. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Geçtim değil mi 30'u? Bunu iptal ettim. Hemen bakıyorum 30'un içerisinde kaç tane 4 varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen bölüme yazdım ve çarpma işaretini koydum. 4 kere 7 veya 7 kere 4, 28 çıkardım. Peki çıkarma işlemi yapıyorum. 0'dan 8 çıkıyor mu çocuklar? Hayır. Nereye gideceğiz? 3'e gittik. 3'ten bir onluk aldı. Burası kaç oldu? 10. Burada ne kaldı? 2. Bunu da sildim. 10'dan 8 çıktı. 2 kaldı. 2'den 2 çıktı. 0 kaldı. Peki bu bölme işleminde demek ki bölümümüz 7, kalanımız yine 2 oldu şansımıza. Ben de sizlerin boş zamanlarınızda böyle örnek bölme işlemleri yaparak bölme işlemlerimizi daha çok geliştireceğinize inanıyorum. Bir sonraki videomuzda soru çözümü yapacağız. Yalnız ben soruları ekrana yansıtacağım. Ekran üzerinden çözeceğiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.